Arkadaşlar merhaba, şimdi Çağatay'a hemen kahve hazırlıyoruz. Aa, benim kahvemi yemeden göndermeyeceğim onu. Dedi ki bana şimdi diyor dört yüz miligram kafein kesmiyor. Kardeşim bak sen gör gör. Artık Y K S videoları yok. doksana tamamlayalım hadi. Benim kilom olsun. Hadi geliyor. Hop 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 doksan. Tamam doksan bir. Tamam ben doksan bir kilo, kiloya da olabilirim. Gidip bakalım dur. Evet. Ananı satayım. Oğlum video çekmeyi unutmuşum ya. Harbi diyorum. Video çekmek nasıl bir şey acaba? Unutmuşum. Bugün büyük bir antrenman olduğu için büyük bir öğün yedim. Hemen öğüne bakalım. Şöyle baktınız. İyi yedim ya. Hatta yiyeceğim pardon ya. <laughs> Yalan söylemeyelim yani. İki dolandırıcı olmayacak iki dakikada. Burada yemekler. Bakın şurada. Tost makinesinin içinde, ekmeğin içinde de yumurta var. Kaç saat bekletiyor kanka?
Bir buçuk saat bitiyor.
Şaka lan şaka.
Ne güzel bir akşam. Eyvallah.
İyi değil mi hissi?
Ne? Aa, çok iyi bu arada. Biraz aşağı gelsene.
Trisepsi ne kadar aşağıya?
Bir gıdım aşağı gel. Şuraları bir
Çek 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 çek.
Çıtırdan.
Lan Çağatay kaçtı mı yoksa?
Hızır Çakırbeyli.
Mesleğin ne?
Babayım.
Lan video mu çekiyorsun? Allah belanı versin ben salak değilim.
Kanka fark etmez ya.
Bir rahatlama geldi var ya şu an çok iyi vallahi çarpsın.
Spor salonuna giderdik aslında.
Oh, bana da bir rahatlama geldi şu an.
Beni de rahatlatsana.
Gel kanka.
Ben çok iyi var. Bunu satsana vallahi yüz yirmiye.
<laughs> YouTuber'lar kazanmıyor mu?
Kanka yüz elli vermem aslında. Abi çok pis giriş lan.
Ne?
Oğlum burada çok fazla kişi var.
Kanka Bir şey diyeceğim, bugün bugün çok fazla insan var kanka, anlamadım.
niye her şeyi video çekiyorsun?
Yapıyor bunu ya.
Bas. Çektin mi vuruşu?
Yardım yardım.
Bas bas. Yardım et!
Hadi bakayım tamam hadi.
Kim arıyor ya? Alo, şu an spordayım da ben birazdan arayayım sizi. Aleykümselam. Abi şu an spordayım, ben birazdan arayayım ya.
Ege Fitness, Ege Fitness arıyorlar ya sporda. Kütübüyor.
<laughs> Hatırladım kanka bu arada onu.
Spordayım abi şu an.
Hadi. Ne? Çok iyi, sen de. Aynen. Sen de.
Kur'an çarpsın insan değil. Ne?
Bilekleri çok iyi kanka.
Aynen. Bence de. Sence de mi? Sence de bence de.
Aynen. Fatih şimdi ısınıyor. Fatih ısınıyor.
Ya bak benim bench'im böyle kanka. Asla Evet vallahi böyle.
Normal, normal bence.
Değil mi? Çok dar.
Tam close'un nereden senin? Sen birleştiriyor musun close'u?
Hı? Close mu? Close da böyle yapıyorum kanka. Şu orta parmağımdan şurada böyle yapıyorum, böyle yapıyorum.
Garip kanka.
Şu hazır bir Çağatay var. Bas. Evet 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 biliyorum. Hadi.
Kardeşim benim be.
Alalım birlikte.
Al kim olur?
Bir, iki, üç.
Sen de çok iyi.
Hadi. Çok iyi be.
Ekipmanlarınızın düzenli olarak temizliğini sağlıyoruz.
Yok kanka.
Eyvallah kanka.
Bir, iki, üç.
Sen de çok güzel. Sen de, sen de, sen de. Sen de, sen de, sen de. İttir, ittir, ittir. Sen de beraber. Tamam. İttir.
Kanka dünyanın en boktan çekimini yaptım bu arada, Allah çarpsın.
Yok be kanka. Adam kaç kere YouTuber, sen en boktanı bile en iyisin.
Kanka. Benim hiç gym body'm olmadı. Doğru düzgün. Spor yapmayı bilmiyorum ondan dolayı. İnşallah boğazını koparmayız. Abi bir beş mi?
Aynen. Çok az gel kanka, çok az.
Gelmedi. Ya dünyanın en boktan sporları.
Bir gym fail.
Allah belanı versin kanka.
Bir gym fail yaşanacaktı ama yaşanmadı. <laughs> Var. Bak.
Ha?
Çok rahat lan.
O zaman yapma bence.
Ne?
Çok mu rahat?
Çok rahat. Kanka.
Bizim kanalda utanma yok oğlum, bas. Bas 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 bas.
Kol bağırıyor şu an kanka. Harbi diyorum.
Öldüm.
Sol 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 sol.
Çok iyi lan. Ha senin daha iyi.
Dur. Çağatay gizli gizli kol basıyor arkada. <laughs> Arkada gizli gizli basıyor. Gizli gizli basıyor. <laughs>
Oğlum bunlar çok güzel lan. Bizim orada hiç yok.